Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu şey neydi? Yaptığım buzu açacağız arkadaşlar. Yani buzu kıracağız diyeyim, açacağız değil de. Ama bakın arkadaşlar, içindeki şeyler falan biraz biraz hareket ediyor. Evet, mavi bir buz. Evet. Şimdi bunu kırmak için bir kap getir. Evet, şöyle bir kap getirdim. Ve şimdi bunu dökelim. İnşallah sağ salim dökebiliriz. Evet. Uf. Kırıldı galiba. Evet arkadaşlar, bütün içindeki su döküldü. Ve buz parçacıkları, tanecikleri ve her şey döküldü arkadaşlar. Diğer buz kütleleri de düştü. Evet, hepsi düşmedi ama. Çek. Çıkmıyor. Ve hepsi çıktı galiba. Evet arkadaşlar, bir sürü buz çıktı. <laughs> Evet. Ben şunu hemen bırakıp geleyim. Evet. İçindeki bütün buzları şey yaptıktan sonra tabi tüm buzlar gitti inşallah. Evet, ben bunu en iyisi götüreyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada mavi boya kullandığım için maalesef eşyalarım da mavi boya olmuş. Ama inşallah bu çıkıcıdır. Kalıcıysa ben ne yaptım? <laughs> Evet, şöyle bir oturağımız veya sehpa da olabilir, bilmiyorum. Ve bir minişimiz. Aa, çok soğuk. Evet, şöyle kurban minişim. Bunu herkes biliyor zaten. <laughs> Çimen. Sonrasında bir yani minişler için oyuncak yaptığım böyle bir kedi. Evet, mor. Hem de böyle bir tilki minişler için oyuncak yaptım. Sonra bir tane elimde muz var. Böyle minişlerin, eski minişlerin. Yani dünkü açtığım videodaki eşya. Evet. Sonrasında ay yandı. Aman dondu. Ne yanması? Evet, şunun buzlarını çözelim. Ve böyle bir içecek. Dünkü tırtıldan çıkmıştı. Arkadaşlar şu buzlara bakar mısınız? Herhalde bitti arkadaşlar. Aa, varmış bir tane daha. Böyle bir kemik. Nam nam.
Evet, kemiği en çok hangi hayvan sever? Köpek. Ve başka bilmiyorum. Ama dünkü açtığım videoda bu kemik çıktı. Aslan, kaplan falan. Evet arkadaşlar, ve şimdi sıra buzları parçalamakta. Evet, parçalayamıyorum. Evet, zar zor parçaladım. Çünkü o kadar soğuk ki. Evet. Kocaman bir buz kütlesi. Evet arkadaşlar, sizce bu buzlar nasıl böyle mavi oldu? İçine boya kattım. Evet. Evet. Mavi suyum. Mavi su. Mavi su. Ah, çok iyi. Ama çok soğuk. Ah, dondum dondum dondum. Ah, tabii <laughs> donarsın. Yani. Ay çok soğuk. Hani buzlar var arkadaşlar. Size yakından göstereyim diye yakın moda getirdim. Bakın. Ama uzaktan şimdi haline bakın. Uzaktan hiç gözükmüyor resmen. Şöyle yapsam bakın gözüküyor mu? Galiba gözüküyor. Neyse. Aa, arkadaşlar şu an benim elim dondu. Ama katlanacağız. Evet. Aa, ellerim dondu. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Elim donuyor. Evet. Biraz daha oynayacağım. Öyle kapatacağım videoyu. <laughs> Böyle kapatılır mı hiç video? <laughs> Evet. Şöyle buzlarımız var. Ben daha fazla dayanamayacağım. Elim dondu. Arkadaşlar o kadar soğuk ki şu an. Ah, ellerim dondu. Ama daha bitmedi video. Bizi temiz bir suyun içine koyacak ve şu maviliklerimizi giderecek. Evet arkadaşlar. Şeyin dediği gibi adını <laughs> Çimen'in dediği gibi bu suyu değiştirip yeni bir su getireceğim ve bunları içine sokacağım. Aslında buzları kırması eğlenceli ama çok soğuk. Ay, keşke bir elleseniz elimi. O kadar donuyorum ki şu an. Yanımda olsaydınız belki siz de bu suya elinizi koysanız siz de donabilirdiniz. Ama neyse, ben bunu götüreyim en iyisi.
Evet arkadaşlar. Bakalım bu temiz su mavi olacak mı? Evet, ilk önce kurbağa miniş gitti. İyi misin? Değilim. Nasıl iyi olabilirim? <laughs> Evet. <laughs> Onun tepkileri bunlar da. Baloncuk da çıkarıyorlar ağızlarına. Kemik, kedi, içecek. En kötüsü oturak veya şey neydi? Masa. Muzu sevenler. Evet, bunu da attık. Evet, su da çok soğuk. Çünkü aynı şeyle getirdim. Aynı kasede. Şimdi iyice bunları yıkayalım. Boyaları çıksın diye. Şöyle. Bunu mu? Yıka, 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 yıka. Yıka, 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 yıka. Yıka, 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 yıka. Yıka, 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 yıka. Yıka, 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 yıka. Yıka, yıka. Evet, yıkıyoruz hala. Şöyle bir suya tutayım. Arkadaşlar galiba bunun rengi geçmiyor. Hayır, olamaz. Olamaz. Şöyle. İyice bir temizleyelim. Evet, çok güzel oldu. O kadar süper müper hüper bir şey ki yani şu an. Oldum ben de pek <laughs> bilmiyorum. Evet, şöyle burnunun üstünde temizleyelim. Senin tatlı kurbağacık. Evet. Neyse hadi içine. Kendisi zaten boyalarını çözer. İnşallah. Sonra bunda var mı boya? Yok. Şurada az önce sanki şurada bir şey vardı, yok. Hiçbirisinde de yokmuş ya. Ay. Bunda da yok. O zaman siz kendiniz çözülürsünüz. Arkadaşlar galiba hiçbirinde yok şu anlık. Şöyle hepsini teker teker göstermemi ister misiniz? O zaman hadi gösterelim. Evet arkadaşlar, oturağımız. Sonrasında tilkimiz. Sonrasında ve sonrasında minişimiz. Sonrasında muzumuz. Sonrasında kemiğimiz. Evet. Kemik kaçmaya çalışıyordu. Tuttuk. Evet, götürelim şimdi. Sonrasında kedimiz.
Evet, yaramaz kedi kendisi geldi, ben getirecektim. Evet, böyle bir yaramaz <laughs> kedimiz. Evet. Son olarak bir tane içeceğimiz. Evet, çok güzel. <laughs> Evet, böyle. <laughs> Ve şimdi hepsini sıraya dizip göstereceğim. Dıt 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 dıt. Evet. <laughs> Ve son olarak buna da yapıyoruz aynı şeyi. Evet, hepsi boydan boya böyle. Ve en şirin aralarından miniş. Sizce en şirini ne? Siz de kurbağayı beğendiyseniz like atın. Eğer siz hepsini beğendiyseniz abone olun. Evet. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Ah, bye bye. Hasta oldum galiba. Ay bir söyleyeyim de bizim kızlara bana bir çay kahve yapsınlar. Ha, benim de işim var. Bir miniş benimle oynayacakmış. Ha, benimle de oynayacaklar. Ha, beni yiyeceklermiş. Ben gidiyorum. İşiniz yoksa tabii. Beni de içeceklermiş. Beni de yiyeceklermiş. Bana da oturup çay koyacaklarmış. Ben o yüzden gidiyorum. Ama siz de kanalımıza abone olup like atın. Görüşürüz. Evet, ben de görüşürüz diyeyim ve görüşürüz. Bu su hala burada mı? Neden? Kaldırırım, tamam. <laughs>